Merhaba dostlar. The Medium sekizinci bölümü bitirmiştik. The Medium dokuzuncu bölümden devam ediyoruz.
This is it. The place from my dream.
İşte burası. Rüyamdaki o yer.
I've walked this path a thousand times in my mind.
Bu yolda rüyamda binlerce kez yürüdüm.
I know every inch of it.
Her karışını biliyorum.
But this time,
Ama bu sefer bir şeyler farklı.
something is different.
Something. Evet, en son kırık camı tamir etmiştik. Kırık aynayı tamir ettikten sonra Henry ile karşılaştık. Daha sonra dostlar onu anlattık, ona hikayeyi konuştuk. Ve şimdi de göle gitmemiz lazım. Ormanın içerisinde
I'm getting close. I can feel it.
yaklaşıyorum, hissedebiliyorum artık.
I can feel it so clearly now.
Çok daha net bir şekilde hissedebiliyorum. Ormanın içerisindeki göle ilerliyoruz. Zaten karakterimiz Marianne, yaklaşıyorum, hissedebiliyorum. Bence veda ediyoruz artık oyuna. Bu bölüm son bölüm, dokuzuncu bölüm. Son bölüm, final bölümümüz olabilir. Zaten çaldığı şarkıdan da belli, bu veda şarkısı işte dostlar. Göle doğru git. Bitti işte, göle doğru geldik. Ve göle geldik dostlarım. İşte olayın başladığı yer. Her şey ölü bir kızla başladı demişti. Ölü kızla başlıyor. İşte ölü kız.
You finally made it.
Lillian.
Been waiting for you, little sister.
Lillian. Seni bekliyordum küçük kardeşim. He, bunun kardeşi işte Lillian.
Lily, I...
Ben bilmiyordum.
I didn't know.
I don't know.
I couldn't remember. I'm so sorry.
Hatırlayamadım, çok üzüldüm.
It's okay.
Sorun değil. Böylesi daha iyi oldu.
It was better that way.
En azından bir süreliğine normal bir hayat yaşadın.
At least you had a life. For a
İşte eli, ölü kız bu.
Lillian.
Lillian, Lillian.
That day,
O gün
that day when the fire broke out at our house,
evimizin alev aldığı o gün bir anlaşma yaptım.
I made a deal.
Deal.
The part of my soul
Ve ruhumun işkence gören kısmı serbest kaldı.
that was tormented was set loose.
Marianne, şimdi hikayede Marianne on yıl komada kalmış.
Monster? But why?
Yangında, yangın oluyor ya.
To save you.
O şerefsiz herif yangın, yangında evlerini yakıyor.
It helped us escape the flames.
Marianne komada kalıyor.
But in return, I had to set it free.
on yıl boyunca uyanamıyor. Ya da birkaç, birkaç gün neyse komada kalıyor, uyanamıyor.
Free to devour,
Ondan sonra kardeşi Lillian
to destroy,
ölüyor.
to kill.
The Neva massacre.
Ama kardeşi Lillian yangında ölmemiş olabilir.
Yes,
O en başta bir adam tarafından öldürülüyordu ya, böyle şeyde videoda silah sesi diyordu.
all those people died so that we could live.
Kardeşi vurularak öldürülüyor.
And because I lived, so did my demons. Father knew my powers were too dangerous.
Babam güçlerimin çok tehlikeli olduğunu biliyordu. Normal bir hayatın olsun diye seni hastaneye bıraktı.
He left you at the hospital so you could have a normal life.
Bu da medyumda. Kardeşi de medyumdu.
And what about you? Did he try to...
Peki ya sen şeyi denedin mi?
No.
Hayır, belki de denemeliydi.
Maybe he should have. But he couldn't bring himself to do it.
Ama bunu yapmaya cesaret onun yerine beni kilit altında tuttu.
Instead, he locked me away. But he only delayed the inevitable. Monster, it got out.
Canavar serbest kaldı.
And now you're here.
Ve şimdi buradasın. Bunu düzeltebilecek tek kişi sensin.
You're the only one who can fix this.
Bence de.
You.
Sen, ikimiz de babamızın yeteneklerini ve aynı zamanda kaderini paylaşıyoruz.
We both share our father's gifts, but also his fate and the dream.
Ve şu rüyada.
The dream? But all I see is a girl.
Rüya ama bat. Tek gördüğüm bir kızdı.
You.
O kız sendin.
Shot dead.
Vurularak öldürülüyordun.
Here on this pier.
Burada, iskelede. Evet, rüyasında öyleydi.
Hasn't it already happened?
Bu henüz yaşanmadı mı?
No.
O zaman engelleyebilirsin bunu.
It's not the past you see.
Gördüğün şey geçmiş değil.
The dream.
Oraya benim yaşanmasını istediğim şey.
It's what I want to happen.
Nasıl yani?
What?
It all ends in me.
Her şey bende bitiyor.
But... No. No!
You can't send a spirit away while the host is still alive. That's why you couldn't destroy the monster. That's why Sadness didn't want to go.
Sen nasıl gitmek istem...
But...
Sen benim kardeşimsin.
You're my sister.
That's why it has to be you.
Bu yüzden bunu senin yapmalısın.
I... I'm not strong enough.
Yeterince güçlü değilim.
It, it won't let me.
Bunu kendim yapamam.
Only you can end this. Only you can fix what our father could not.
Liliana, I can't. Please, don't make me do this.
I'm sorry. It's the only way to destroy it, to prevent further bloodshed.
Lily? Oh! Oh!
Marianne? What's going on?
Oh, skin suit. Now too small. Constricting. Outgrown her. Don't need her. Have new suit.
No.
Light. Almost gone. Not dark yet. But it's getting there.
There is another way.
Kendini mi vuracak?
Marianne.
Yanılıyorsun. Yanıl, yan...
No!
Evet, kendini vuracak.
Oh, what is she doing? It changes nothing.
It's like you said.
Nothing!
I'm your only chance. <laughs> Aren't I? You need me. A medium strong enough to sustain you. The others? They only lasted for so long before you broke them down.
Marianne, please, I don't want this.
Maybe it's not your choice. Maybe this is my story after all.
No! Stop it!
Don't do this!
Please, sister, set me free.
No! Stay back! Stay back!
It all ends in me. It has to be.
It has to be you.
It'll never stop killing.
There's
Only you can end this.
You can't always save everyone, Butterfly.
Her zaman herkesi kurtaramazsın kelebeğim. Kimi vurdu şimdi? Kendini mi vurdu?
It all starts with a dead girl.
Kardeşini mi vurdu? Her şey öyle bir kızla başladı. Ve oyun bitti dostlar. Her şey öyle bir kızla başladı dedi. Gizemli bir şekilde bitirdi. Evet, final yaptık dostlarım. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, en sonunda bu video çıktı. Oyunun yazılardan sonra bu videoya geldik. Ölü ruhlar diyarı burası. Kesinlikle. Şimdi bitti diyelim. Tekrardan görüşmek üzere dostlar. Bu The Medium'un sonuydu.